Selamlar arkadaşlar. Bugün ve Kasım ayında bize neler bekliyor? Şimdi sıcaklıklar bugün normaller civarında seyrediyor. Yarın da benzer şekilde. Hatta yarın sıcaklıklar şöyle güney ve iç kesimlerde hissedilir derece artıyor öncesinde. Cumartesi günü yer yer güney sahiller şöyle 27-28 derece, Akdeniz, Doğu Akdeniz, Güneydoğu çevrelerine doğru, İç Anadolu'da 20 derece yer üzerine çıkıyor. Daha sonra Karadeniz üzerinden soğuklar giriş yapıyor. Yarın gece saatlerinde, cumartesi gece saatlerinde. Pazar günü kuzey bölgelerde daha fazla hissedilecek şekilde sıcaklıklar düşüyor. Şöyle yer yer pazar günü öğle saatlerinden sonra yağışlar beklentisi var. Yüksek kesimlerde yağışlar karlı karışık yağmur kar şeklinde 1500 rakım civarında İç Anadolu'nun kuzey çevreleri, Karadeniz çevreleri. Zaten yağışlar daha çok kuzey kesimlerde bekleniyor. Yağış durumuna birazdan bakacağız. Sıcaklıklar önümüzdeki günlerde normallerin altında seyrediyor. Özellikle kuzey bölgelerde. Şimdi ayın 5-6'sında ikinci dalga geliyor. Bu biraz daha kuvvetli. O ihtimali var. Kar sınırı bir rakımında altına düşüyor. Şöyle 700-800 800 rakımlarda yağışlar Karadeniz çevrelerine yer yer kar şeklinde, sıcaklıklarda yer yer 10 dereceye yakın, iç kesimlerde 10 derecenin altına düşüyor. Yüksek kesimlerde yağışlar kara dönüyor. Yağış durumuna bakacağız. Yağışlar özellikle iç kesim, orta kesimlerde kuru soğuk olarak gözüküyor. Daha sonra olumlu da şöyle zayıf sistemler var. İşte 15 dereceye doğru çıkıyor sıcaklık en fazla, özellikle kuzey bölgelerde. Ay ortasına kadar şöyle 15 Kasım'a kadar 15 derece üzeri sıcaklık yok. Özellikle İç Anadolu, Marmara, Karadeniz çevrelerinin tamamında 15 ve altında, yer yer 10 derecenin altında, özellikle 5-6 Kasım ve önümüzdeki 3-4 Kasım civarında. Evet, yağış durumuna bakıyoruz. Yağışlar nasıl olacak? Bakıyoruz. Yağışlar Akdeniz ve Suriye üzerinde var. Derin alçak basınç alanları var. Yurdumuzda yüksek basınç hakimiyeti olduğu için özellikle orta kesimde yağışları bıçak gibi kesiyor. Sadece yağışlar güneyde kalıyor. Kuzeyde işte deniz etkili yağışlar var. Kuzey bölgelerde biraz daha etkili, Doğu Karadeniz'e doğru. Batı Karadeniz'lerde Marmara gibi daha batı kesimlerde hafif. Evet. Yarın yağışlar gece saatlerine doğru Akdeniz'in doğusunda var. ECMF'de yağışlar biraz daha etkili. Özellikle Suriye sınırlarında böyle Gaziantep olur, Şanlıurfa çevreleri böyle Şırnak hattına doğru Mardin, Şırnak sınırlarında yağışlar biraz daha kuvvetli. Yer yer kuvvetli yağışlar var. Bir de Batı Karadeniz, Orta Karadeniz hattında ve Doğu Karadeniz'de deniz etkili yağışlar var. İşte pazar günü yağışlar yüksek kesimlerde kara dönüyor. İşte Rize, Trabzon yüksekleri böyle. Daha iç kesimlerde kara karışık yağmur, yaylalarda 1500 rakım üzerinde yağışlar kar şeklinde. Sonra ikinci bir sistem daha var. Bu da yine Karadeniz ve Doğu Karadeniz etkiliyor. Bu da 5 Kasım civarında yine yükseklerde kar şeklinde olması bekleniyor. Daha sonraki yağış durumuna bakalım. İşte yağışlar sadece işte Güneydoğu Akdeniz doğusunda. Daha sonra yağışlar işte böyle çok zayıf. Yok denecek kadar az. Özellikle 10 Kasım'a doğru. 10 Kasım'dan sonra da herhangi bir hareketlilik yine yok. Yağışlar sadece bu tarihlerde ve bu bölgelerde bekleniyor. Özellikle 3 Kasım'da Güneydoğu, Doğu Akdeniz çevrelerine var. Ya Doğu Karadeniz ve Orta Karadeniz Marmara doğusunda biraz daha etkili olabilir. Pazar günü. Onun haricinde yağışlar iç bölgelerde yine kuru soğuk olarak geceleri ayaz şeklinde bekleniyor. İç Anadolu çevreleri ve Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu çevreleri. Önümüzdeki 10 günde çok kayda değer bir yağış gözükmüyor. Sadece Karadeniz ve Güneydoğu, Doğu Akdeniz çevrelerinde yağışlar beklentisi var. Evet. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.